Bu videoda bazı YouTuber'ların politik analizini yapıp hangi partiye oy vereceklerini tahmin edeceğim. Videoda olabildiğince
Siyasetle hiç alakam yok biliyorsunuz. Siyasetin yakınından uzağından geçmem, durmam, nefret ederim siyasetten, politikadan. Bakalım siyasetten bu kadar nefret eden bir adam olarak ben neredeymişim?
tarafsız olacağım. Şey belki bir YouTuber hariç. Bu arada o YouTuber için üç boyutlu politik pusula yaptım. Ona da geleceğiz. Baso, YouTube'da kaliteli gizem videoları üretiyor. Ne Twitter'ında ne YouTube'unda siyasete dair hiçbir şey yok. Ama bir yayınında politik pusula testinde şurada bir yerde çıktığını söylemişti.
Evet. Aynen.
Önceki videoda Yusuf Kayaalp'in bulunduğu yere yakın. Bu konumdaki kişiler genelde İyi Parti'ye yakın olur. Ama ana muhalefet diye C H P'ye de oy verebilir. Haluk Tatar, YouTube'da geniş skalada genel kültür videoları çekiyor. YouTube videolarında siyasete çok girmiyor ama Twitter hesabında sürekli olarak mülteci ve kaçak sorununa dikkat çekiyor.
Hı hı.
Haluk Tatar Twitter hesabında hem C H P'yi hem de AK Parti'yi aynı anda eleştiriyor. Pusulada sağ üstte diye tahmin ediyorum. Oy vereceği parti Zafer Partisi. Oha diyorum Serdar Başkan. Yine siyasi görüşüne dair hiçbir belirti yok ama bir videoda
Siyasi görüşümü çok dile getirmedim burada.
Hı hı.
O kadar çok dile getir.
Liboşsun sen.
Ben değilim Liboş.
yani Serdar Başkan Liboş'tur. Tabi şaka yapıyorum ama Melih Abuaf böyle dediğine göre merkez sağ piyasacı partileri destekleyebilir. Şu an muhalif olduğunu ve C H P'ye oy attığını tahmin ediyorum. Pusulada hafif sağ ve alta koyabiliriz. Kadir Hoca.
Liboşsun sen.
Kadir Hoca'yı geçen videoda da yapmıştım ama bir yanlışlık olmuş. Kadir Hoca'nın gençler iş beğenmiyor dediğini söylemiştim. Ama başka videolarında patronlara iyi geçiriyor.
Harbiden benim psikolojim. Daldım patrona, dedim sana patron, ulan dedim bu nasıl bir
Vay amına.
Çalışma şartlarının kötü olduğundan ve gençlerin iş beğenmemekte haklı olduğundan bahsediyor.
<laughs>
Diğer söylemlerinde de gördüğüm kadarıyla ekonomide sol tavır ortaya koyuyor. Pusulada hafif ekonomik solda ve üstte olacaktır.
Öh.
Kendisi AK Parti'ye oy attığını söylemişti. Targan Han, YouTube'da tarih ve podcast videoları çekiyor. Kapitalizme bir öcü gibi bakmadığını ve bazı videolarında savunduğunu biliyorum. Pusulada sağ tarafta hafif altta konumlandırabiliriz.
İyi, bize yakınmış.
Yakın olacağı partiler İyi Parti, Memleket, Zafer vesaire olabilir. Hangisini destekler hiç emin değilim. Bu arada videoda Porçay, Testo Taylan ve Murat Abi G F'de var. Onlara da hemen geleceğiz. Cemre Demirel. YouTube'da felsefe ve din yayınları yapıyor. Politik doğruculuğu, mülteci sorununu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdiğini biliyorum. Ayrıca serbest piyasa taraftarı ve Kur'an Müslümanı. Pusula da muhtemelen hafif altta ve sağdadır. Kendisi mülteci sorunundan dolayı Zafer Partisi'ni desteklediğini söylemişti.
Yakınmışız.
Muhtemelen değişmemiştir. Ağır Sağlam Furkan, duayen beş çarpı beş fitness YouTuber'ı. Furkan Kaya'nın Cem Toker ve Asrın Tok'la çektiği videolarda söylediklerinden sağ liberal yani serbest piyasa yanlısı ve özgürlükçü değerleri savunduğu çıkarımını yapabiliriz.
Benim özgürlükçü çıkmamam çok üzücü çıktı oldu ya ben.
Pusulada
<laughs>
sağ altta, yakın olacağı partiler L D P ve DEVA olacaktır. Tunca Arslan, duayen müthiş dadı. Tunca Arslan'ın da neredeyse hiçbir siyasi yorumu yok. Birkaç videosu hariç. Önceden çektiği bir videoda vatan, millet, bayrak deyip halkı sömürenleri eleştirmiş, gerçek milliyetçiliğin bu olmadığını söylemişti. Onu aradım ama bulamadım. Yeni çektiği videoda ise Roblox'un yasaklanmasını eleştiriyor. Ama öyle Roblox yasaklanmış yasaklanmasın gibi değil. Yasaklara karşı özgürlükçü bir tavır ortaya koyuyor. Tunca Arslan özgürlükçü biri.
Base.
Ama ekonomik eksende nerededir emin değilim. Hafif sağ taraf ideal olacaktır. İdeolojisinin yakın olacağı parti L D P ama ana muhalefet diye C H P'ye oy vermiştir. Yunus Emre Akgündüz. YouTube'da genelde podcast videoları çekiyor. Söylemlerinden sosyalist olduğu çıkarımını yapabiliriz. Otoriteryen özgürlükçü eksende hafif özgürlükçü taraftadır diye tahmin ediyorum. İdeolojik olarak önceki videoda analizini yaptığımız evrim ağacına yakın. Yakın olacağı partiler T İ P ve C H P olacaktır. Orkun Işıtmak. Duayen kaskını geri isteyen adam. Orkun Işıtmak İzmirli ve muhalif. Muhtemelen yedi kuşak C H P'li. Pusulada hafif sol alt olabilir. Önceki videoda kaskını geri istediği için radikal sağ alta koymuştum. Tabi o şakaydı. G Z T. G Z T bir haber ve belgesel kanalı. Tabi bir ekip kanalı olmasıyla beraber videolarından Türk İslamcılığı ön planda tuttukları anlaşılıyor. Ayrıca burada çalışan gazetecilerin birçoğunun AK Parti'ye yakın olduğunu biliyorum. Pusulada çok hafif sağ ve üstte olacaklardır. Destekleyecekleri partiler AK Parti ve M H P. Enis Kirazoğlu. Enis Kirazoğlu ideolojik olarak Tunca Arslan'a çok yakın gibi duruyor. Yine tabi o da pek siyasete girmiyor. Ama videolarında sürekli olarak oyunlara gelen zamlardan ve oyun sektöründeki firmaların Türkiye'yi kale almamasından dem vuruyor. En son Roblox yasağında da bir öfke patlaması videosu çekmişti. Enis Kirazoğlu muhalif ve muhtemelen C H P'ye oy atar. Pusulada Tunca Arslan'ın biraz soluna ve üstüne koyabiliriz. Kafalar. Kafalar da muhtemelen AK Partili ama onlarınki Kadir Hoca gibi gönülden bir AK Partililik değil.
Yani.
Pragmatist AK Partililik. Muhtemelen iktidar değişirse oy tercihleri de değişir.
Aga.
Pusulada tam ortaya koyabiliriz. Testo Taylan. Testo Taylan Tablet Reis'le çektiği bir videoda ırkçı olduğunu söylüyor.
Ben bu arada ırkçı bir insanım. Bayağı ağır ırkçıyım. İnşallah sen de öylesin.
Ama herhalde burada şakayla karışık öyle demiş. Çünkü YouTube'da denk geldiğim bir yayın kesitinde ırkçılığın çocuk işi olduğundan bahsediyor.
Aa, adam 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 Call of Duty Zombie o base.
Irkçılık bu arada dünyanın en boş şeyi, onu da söyleyeyim.
Onun haricinde videolarında sıklıkla mülteci ve kaçak sorunundan dem vuruyor. Muhtemelen Zafer Partisi'ni destekleyecektir. Pusulada Haluk Tatar'ın yakınlarında bir yere koyulabilir. Murat Abi G F. Murat Abi G F siyasetçilerle çok video çekmesine rağmen siyasi yorum yaptığına pek denk gelmedim. Onun yüzden aslında tahmini zor ama iki tane videoyu kaynak alabiliriz. iki bin on üç Gezi Parkı olaylarının olduğu sıralarda Gezi Parkı'ndaki eylemcileri, yani Orkun Işıtmak'ı G T A dörtte simüle ettiği şöyle bir video var.
Sık bakalım, sık Bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım.
Çok eski bir video ama buradan muhalif olduğu çıkarımını yapabiliriz. Ayrıca Yusuf Kayaalp ve Maxi Marin'le yaptıkları bir yayında politik pusula testi yapıyorlar ve hafif sağda aşağıda şurada bir yerde çıkıyor.
No.
Kendisi aynı yayında Cem Toker'i sevdiğini de söylüyor. Ayrıca Murat abi G F'nin sağlam bir Atatürkçü olduğunu biliyorum. Yani Murat abi G F bir liberal Kemalist. L D P haricinde İYİ, Zafer vesaire onlara yakın olabilir. Ama son seçimde Ekrem İmamoğlu kazansın diye C H P'ye oy atmıştır. Porçay. Porçay'ı en azından politik pusulada nokta atışı tahmin etmek için bayağı araştırdım. Yeni videolarında siyasete pek girmiyor. Onun yüzden eski videolarına indim. İlk videosu devrimci şarkı ve şarkıdaki tek kelime dağlar.
<laughs>
Sonraki videoları Sayın Atatürk, Biraz Atatürk, Türkçü şarkılar, Bilind Atatürk diye Türkiye'de başını
Ya şeyi koymamış. Porçay'ın e, Set the Apo Free Biji Kürdistan <laughs> diye duruyor ama Set the Apo Free. Acaba acaba duruyor mu? <laughs> Hala duruyor mu? Bunu koymamış ya. Oğlum. Çok büyük cesaret işi bu arada. Parodi de olsa. Allah kahretmesin ya. Çok büyük cesaret işi bunu yayınlamak. Parodi de olsa yani ama.
ağrıtacak tarzda siyasi mizah içeren şarkılar. Tabi Porçay tek bir siyasi kesimle değil, eski videolarında hepsiyle dalga geçiyor. Ayrıca Efe Aydal'la yaptığı bir yayın var. Orada S J V'leri eleştiriyor. Bir de Efe Aydal'ın her şeyin mizahı olur mu sorusuna bu her şeyi söyleyebilir miyizle aynı sorudur. Her şey mizah olur ama abartırsam milletin tepki vermesi kaçınılmaz. Ondan sonra millet bana neden sövüyor diyemezsin tarzı bir cevap veriyor. Porçay'ın mizah tarzı bana anarşist olduğu izlenimini veriyor. Sağ anarşist midir sol mudur bilemiyorum. Hafif sol ve anarşist olduğu için en altta, yani en özgürlükçü olacaktır. Türkiye'de Korsan Parti adında anarşist bir parti var. Onu destekleyebilir. Ama ana muhalefet diye C
Oy oy verebiliyor muyuz Korsan Parti'ye ya?
H P'ye oy atmıştır. Enes Batur. Enes Batur pusulada muhtemelen sağ alttadır. Ama Enes Batur ayrıca gerçek bir hayvansever. Ona iki boyutlu pusula yeterli değil. Onun yüzden ona üç boyutlu bir politik pusula tasarladım. Üçüncü boyutta ise hayvanseverlik ve hayvan sevmezlik var. Sağa gittikçe hayvansever, sola gittikçe hayvan sevmez oluyorsun. Enes Batur bildiğiniz üzere radikal bir hayvansever. Onun yüzden üçüncü boyutta en sağda, iki boyutlu pusulada ise sağ alt demiştik. Buna göre politik pusuladaki konumu gördüğünüz şekilde. Enes Batur en hayvan
Şey olsa çok iyi olurdu ya. O üç boyutlu düzlemde bir ağaç çıksa ve o ağaca.
sever partiye oyunu verecektir. on bin beğeniye bunun yayıncılar versiyonu ya da part üçü gelecek, bilginize. Bir daha
Ya keşke o üç boyutlu pusulayı yapmış. Keşke orada birden bir ağaç çıksa üç boyutlu ve Of. Of, çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm. Yorum attım, yoruma da biri Başo sen şeriatçı, cihatçı değil misin? İlla Kırgızistan anılarını mı? <laughs>